Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Dışarıda kar yağıyor. Ama sen sıcak yatağında, şöminenin yanında huzurlu bir şekilde uyuyorsun. Şöminedeki ateş odanı rahat bir yuva gibi yapıyor. Karnın tok, dinlenmişsin ve huzurlusun. Kar taneleri dışarıda düşüyor. Dünyayı örten beyaz bir battaniye gibi. Sen ise içeride şöminenin önünde dinleniyorsun. Bu güzel manzaranın tadını çıkarırken sıcak ve rahat hissediyorsun. Kar soğuk ve sessizdir. Aynı zamanda güzel, temiz ve yatıştırıcı bir atmosfer yaratır. Şöminedeki ateş de sana aynı hissi verir. Vücudunu ısıtır ve zihnini ve ruhunu sakinleştirmene yardımcı olur. Hayatında her şey planladığın gibi gitmeyebilir. Her şey istediğin gibi olmayabilir. Hayallerin gerçekleşmeyebilir ve insanlar seni hayal kırıklığına uğratabilir. Ancak sıcak yatağında, şöminenin yanında, dışarıda kar yağarken kendini yenilemek için ihtiyacın olan huzuru bulabilirsin. Kar yağdığında dünya yavaşlar. Kendine zaman ayır ve bu yavaş tempoya uyum sağla. Sıcak ve huzurlu bir yatağın önünde hayatındaki güzellikleri ve zorlukları düşün. Ancak en önemlisi kendine hatırlat. Bu huzur dolu anlar hayatta en değerli anlardır. Kendini ve hayatını sev, huzurunu koru ve hayallerini gerçekleştirmeye devam et. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.